Partimizin çok değerli Ege İhracatçı Birliklerimizin 22 nolu oturumunu çoğunluğumuz uğurlu oturum temenni ediyorum. Vermiş Kentimiz İzmir Derneği Yönetim Kurulu Başkanı olan İzmir Ekonomi Üniversitemizin öğrencimiz ve Milli Yüzücümüz Emre Sakçı da aramızda. Kendisine bizlere bu önümüzdeki dönemde su verimliliği sınava büyük emek karşılamasını ümit ediyoruz. Büyükşehir Belediye Başkanım değerli
Bardakçı, Necdet Güner,
kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Yönetim Kurulu Meclis Yüksek İstişare ve Disiplin Kurulu.
Daha öncesinde de Avrupa ve dünya çapında, dünya rekoru olmak üzere birçok başarım vardı ama Avrupa şampiyonluğu benim için de bir ilk oldu. İstiklal Marşı'nı okurken o duyguyu yaşamak, bugüne kadar birçok başarı elde ettim ama bunun tarifi gerçekten yok. Bizleri çok daha güzel günler bekliyor, bunlara inanıyorum. Sizleri de saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun.
Bir gencimiz, bir sporcumuz böyle uluslararası bir başarı kazandığı zaman bu büyük ve güzel milletin bir ferdi olmanın onurunu bizlere hatırlatıyor her zaman. Aynı zamanda bu ülkeden hani umudunu kesme eğiliminde olan bir sürü gencimize de bu başarılar ilham veriyor. Çalışırsanız başarabilirsiniz. Başarırsanız bu başarı sadece size ait olmaz, bütün millete ait olur. Gurur duyuyoruz seninle. İyi ki varsın. Her zaman var olun. Ben Cemil Tugay değilim sadece. Aslında şu anda %1 Cemil Tugay'ım, %99 belediye başkanıyım. Ve bu kimliğimle sizlerin, her birinizin, bu şehirde yaşayan herkesin, her kesimden insanın ama tabii ki bu şehrin tüm varlıklarının, canlı cansız tüm varlıklarının hizmetinde olan, onlar için bir şeyler yapmak zorunda olan, o sorumluluğu hisseden ve büyük minnet duyduğum oylarınızla bana bu görevi verdiğiniz için sizlere gerçekten çok müteşekkir olan ve bunun gereği olarak da önümüzdeki süreç içerisinde sizlere, Şehrimize gerçekten hayran olduğum, gerçekten bir hemşerisi olmaktan, bu topraklarda yetişmiş bir insan olmaktan büyük onur duyduğum bu güzel şehre hizmet etmenin onurunu yaşayacağım bu süreçte isterim ki her konuşmamız birbirimize bir şeyler anlatsın, bir şeyleri beraberce fark edelim, ortak bir noktada buluşmak üzere bir yol yürüyelim. Öncelikle İzmir Ticaret Odamızın, bu köklü kurumumuzun İzmir için, İzmir halkı için, yaptığı her şey için gerçekten çok teşekkür ederim sizlere. Bu akşam milli maç var. Mahmut Başkanım da sağ olsun söyledi. Umutla bekliyoruz. Bu akşam Çek Cumhuriyeti'ni yeneceğiz. Ya da işte en iyi üçüncü olacağız. Değil mi başkanım? Ve ilk 16'ya gireceğiz. Başarı şansla olmuyor. Başarı çalışarak oluyor. Başarı emekle oluyor. Çalışanın elması kızarıyor. Ben seçim kampanyasında bana ya çok zor bu işi, işte anketlerde başa baş görünüyor bilmem ne falan dediklerinde onlara gülümsedim ve sadece koşturmaya, insanlarımızla buluşmaya, onlara düşüncelerimi anlatmak için çalışmaya devam ettim. Arkadaşlarımıza dedim ki her şeye kulağınızı tıkayın, sadece ve sadece çalışın. Kendinizi anlatın, bize anlatın. Ne yapmak istediğinizi anlatın. Bu şekilde bence seçimin sonucunu başarılı hale getirdik. Belediye yönetiminde başarılı olmanın yolunu akılla, bilimle, dost olarak, bilen insanlardan bilgi alarak, o bilginin paylaşılmasını sağlayarak ama bolca da çalışarak gerçekleştiğini biliyorum. İzmir her şeyden önce bir ticaret kenti. Bir kültür kentidir, bir sanat kentidir, sosyal yaşam kentidir, bir tarım kentidir, bir turizm kentidir. İzmir bir turizm kentidir, olmalıdır. Bir turizm kenti olması için gereken her türlü geçmişe, kültürel mirasa, sosyal yapıya, sosyal dokuya, gastronomiye sahip bir şehir. Ama bunları hazırlamadan turistleri sadece getirmeye çalışırsak Türkiye'nin çokça maruz kaldığı işte o niteliksiz turizmin kurbanı olmaktan öte hiçbir yere gidemeyiz.
O nedenle altı dolu olan bir turizm çalışmasını yapmanın daha doğru olduğunu düşünüyorum. Ama şunu da hatırlatmadan geçemiyorum. Ben istiyorum ki öncelikle İzmirliler, İzmir'de yaşarken huzur içerisinde, keyifle, sağlıkla bu şehrin dört bir köşesindeki nimetlerden faydalanarak yaşasın. Yoksulluğu da, kötü şehirleşmeyi de, çevre sorunlarını da, her şeyi halletmiş olalım. Önce biz bu şehirde mutlu ve sağlıklı insanlar olarak yaşamayı başaralım. Bunun için hedefler koyalım. Bunlar olduğu zaman zaten arkasından ya burası güzel bir şehirmiş deyip çokça insan zaten geliyor. Diğer taraftan sahip olduğu güzellikleri, nitelikleri olması gereken yerlere, buraya çekmek istediğimiz nitelikli insanlara, gerektiğinde yatırımcılara doğru şekilde anlatma işini başarmak zorunda. Onun için biz de heyet oluşturmalıyız. Biz de o heyetleri şehir şehir, ülke ülke gezdirmeli ve onlara İzmir'i tanıtmayı başarmalıyız. Böyle düşünüyorum. Temizliktir, yolların, kaldırımların yapımıdır, bakımıdır, trafiğin, toplu ulaşımın düzenlenmesidir, çevre sorunlarının giderilmesidir, zabıta hizmetleridir, parkların, bahçelerin bakımıdır, geliştirilmesidir, sosyal etkinliklerin artırılmasıdır. Bunların hiçbirini aksatmadan mümkün olan en iyi kalitede yapması gerektiğini biliyorum. Çünkü ben belediye başkanlığı yaparak buraya geldim. Bunun üzerine bugün hepimizin görmesi gereken, sahiplenmesi gereken çok önemli büyük bir sorunumuz olduğunu da düşünüyorum. O da bugün yine sabah toplantısını yaptığımız sosyal hizmetlerimiz. Belediyeler sosyal hizmetler konusunda aslında çok ağır sorumluluklar üstlenmesi gereken kurumlar değil. Ama maalesef son yıllarda hepimizin yaşadığı ağır ekonomik sorunlar hepimizi yoksul insanlara, her yıl yeni katılan, onlara yeni katılan yeni yoksullara dönüp bakmak zorunda bırakıyor. Toplumumuzun yaklaşık %12'si engelli, nüfusumuzun hızla yaşlandığını, süratle yaşlanan bir nüfusumuz olduğunu ve bu yaşlı nüfus oranının İzmir'de Türkiye ortalamasına göre daha yüksek olduğunu, yalnız başına evde yaşayan pek çok yaşlı insanımız olduğunu, bunların bazılarının alışveriş yapamadığını, yemeklerini yapamadıklarını, banyolarını yapamadıklarını hatırlamak lazım.
İzmir'de tabii bu EYT ile oldu ama 1 milyon 200 bin tane emekli olduğunu bilmek lazım. Bir deprem master planıyla 7 değil olmayacak, Allah korusun bu bölgede, ama 9 şiddetinde bir depreme dahi dirençli bir kentimiz olsun. Bu konuyu kapatalım çok istiyorum. Halledemeyeceğimizi düşündüğüm ve gördüğüm sorun iklim sorunu, iklim ve çevre sorunu. Yani iklim krizi İzmir'in kendi başına çözebileceği bir sorun ne yazık ki değil. Ama en ağır şekilde maruz kalacağı sorunlardan birisi. O nedenle önümüzdeki yıllarda yaşayacağımız sıcaklıklara, kuraklıklara, çevremizdeki ekosistemin bozulmasına, tarımda yaşayacağımız kayıplara, bütün bunlara hazırlıklı olmayı amaçlayan bir uyum çalışmasını yine yapmak zorundayız. Biz şu anda İzmir'e hizmet etmek için herkese gitmeye, herkesle konuşmaya, herkesi sorunlarımızın çözümünde samimi olarak çaba göstermeye davet ediyoruz, davet etmeye devam edeceğiz. Şehrin bu anlamdaki talebini güçlü bir şekilde dile getirmek bütün İzmirlilerin görevi. Bir eylem planı aslında ortaya koyduk. Problemlerin ağır olduğu, yani sağlıksız hayvanların yoğun olarak bulunduğu alanlarda toplu çalışmalar yaparak kısırlaştırmalar, sağlıksız hayvanların tedavi altına alınması gibi önlemlerle biz İzmir'de hiçbir hayvanı, günahsız, suçsuz hiçbir hayvanı öldürmeden bu sorunla başa çıkabileceğimize inanıyoruz. Türkiye'nin genelinde bunu yapmakta zorlanacak ya da hatta yapmak istemeyecek başka kentler olduğunu düşünüyorum. Bunu doğru bulmuyorum. Eğer bir belediye imkansızlıklar içerisinde olduğu için bunu yapamıyorsa mutlaka merkezi hükümetin bu konuya destek vermesi ve çözmesi gerekir diye düşünüyorum. İzmir'de bizim yapacağımız şey barınaklarımızın sayısını artırmak, barınaklarımızdaki koşulların iyileştirilmesini sağlamak. 25 bin konutu belediye eliyle yapacağımızı söyledim. Ciddiyim. Bunun gerçekleştiğini inşallah göreceğiz hep beraber. Evi olmayan, yani evsiz olan insanlar için yapacağız. 90 dakika için iki defa Biz teklifimizi, önerimizi UKOME'ye getirdik. İki defa reddedildi. Önümüzdeki UKOME toplantısında üçüncü defa. Onda olmazsa dördüncü, onda olmazsa beşinci ama benim edindiğim izlenim muhtemelen bu önümüzdeki UKOME toplantısını onaylayacaklar. Yani 90 dakika gelecek. Bu konuda rahat olun. Bu bizim sözümüzdü. Hamza Dağ'ın da sözüydü. Normalde kabul edilmesi gerekiyor ama yani bugüne kadar iki defa reddettiler. Ama üçüncüsü önümüzdeki UKOME'ye geliyor yine. Muhtemelen geçecek buradan.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, göreve geldiğiniz günden bugüne 3 aylık kısa bir süre içerisinde kentimizi ilgilendiren konularla ilgili sizlerle birçok kez görüşme fırsatımız oldu. Öncelikle Mayıs ayında size yapmış olduğumuz ziyaret esnasında sizlere ilettiğimiz dosyamıza karşılık bir kapsamlı bir yanıt verilmesinden dolayı büyük bir memnuniyet duyduk. Teşekkür ediyoruz. Detayları yollamış olduğumuz sorunların çözüm önerileriyle ilgili detayları da sektör temsilcilerimizin yer aldığı meslek komitelerimize de bu vesileyle paylaştık. Bugün yine sizlere ileteceğimiz beklentiler dosyamızda takip ettiğimiz projelerimizin güncel durumunun yanı sıra İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin desteğiyle çözülebileceğine inandığımız yeni konuları da dile getirdik. Sizinle ve bürokratlarınızla belirli aralıklarla bir araya gelerek gerçekleştireceğimiz istişare toplantılarıyla da konularımızın çözümünde kısa sürede önemli yol alacağımıza da yürekten inanıyorum. Sayın Başkanım, İzmir'in ekonomik hayatına kazandırılmasını düşündüğümüz incir altının yeşil dokusunun korunarak planlanması gerektiğine dair mesajınız bizlere umut verdi. Kentimiz ve ülkemizin ekonomik katkısını kalkınmasına da katkıda bulunmayı hedefliyoruz.